Yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Bugün Türkiye rafları, Türkiye'de kitapçı raflarında en çok satan bir kitabı ve kitabın yazarını beş N bir K'ya konuk ediyoruz. Allah ile Aldatmak kitabın adı. Yaşar Nuri Öztürk adını ise sanırım hepiniz biliyorsunuz. Benim elimde yirmi altıncısı baskısı var ama otuz yediye geldi mi?
otuz yedi oldu.
Yaşar Bey hayırlı uğurlu olsun son eseriniz.
Teşekkür ediyorum.
Burada kırk birinci eser bu e, yayın evinden çıkan. Normalde kaçıncı kitabınız?
Bu, bu yayın evinde. altmış küsür.
altmış küsür. Şimdi Türkiye'yi kemiren ihanet Allah ile Aldatmak diye bir isim, sert bir isim bir kitap için. Özellikle Türkiye'de bir dinin bu kadar konuşulduğu, tartışıldığı. Bunu e, koyarken düşündünüz mü?
Ben koymadım ki.
Ya bu çok sert bir isim olur mu olmaz?
Ben öyle bir ismi koyamam. Kimse koyamaz. Ve Allah ile aldatmak kelimesini yan yana getirmek de bana da biraz tuhaf gelir. Yani buna kimse tevessül edemez. Ben de edemem. Ama Kur'an-ı Kerim'den aldım mı bu tabiri, buna kimsenin bir şey demesi mümkün değil ve e, tam aksine üzerinde derin derin düşünmemiz lazım. Tabir Kur'an-ı Kerim'in ve onun içindir ki kapağı kaldırdığınız an karşınıza Kur'an'da geçtiği üç yer hem de verilmiş şekilde karşınıza çıkıyor. Çünkü herkes aynı şeyi düşünüyor.
Değil mi? Sert.
Ama kapağı kaldırdınız mı?
Ha, bir dakika diyorsunuz. Bu zaten
Aa, bu demek ki Kur'an-ı Kerim bunu kullanmış.
ne demek? Nasıl geçiyor bu üç yerde?
Şu demek, aynı kelimelerle, aynı kelimelerle, aynı cümle değişik bağlamlarda üç yerde geçiyor. Tırnak içinde, aldatan sizi sakın Allah ile aldatmasın. Çünkü Kur'an-ı Kerim başka aldatmalardan da bahsediyor. Ama Allah ile aldatmaya gelince sakın diyor Allah ile aldatılmayın. Neden? Allah ile aldatılırsanız aldatıldığınızı fark etmeniz bile mümkün olmaz aşağı yukarı. Olsa bile asırlar sürer. Ve insanoğlunun Kur'an-ı Kerim'e göre çektiği en büyük ıstırapların arkasında Allah ile aldatma vardır.
Mesela bir iki örnek verseniz. Çünkü hem siyasette hem ticarette kitabınızda çok örnekleri var bunların.
Bakın var, hepsi var. Şimdi bir defa tarihe bakalım çok geniş perspektiften. Engizisyon bir Allah ile aldatma kurumudur. On asır gibi uzun bir süre insanoğluna kan kusturmuştur. İnsanları yakmıştır. Ne diyordu Engizisyon? Ben Allah adına bunları yapıyorum. Ve bunları yaptığım insanlara da, mesela yaktığım insanlara da iyilik ediyorum. Çünkü onların ruhlarını temizliyorum. Bakar mısınız?
Ve Allah ile aldatmanın bu Engizisyon kurumu tarihte katlettiği insanların, sen Bartolomey'i düşünün, bir gecede beş yüz bin civarında insan. Şimdi Allah ile aldatırken zannedilir ki Allah'a karşı çıkanlara bu kötülükleri yapıyorlar. Hayır, tam tersine. Allah ile aldatmanın en büyük kahrını gerçek dindarlar çeker. Neden? Çünkü Allah'a inanmayan bir adamı Allah ile aldatamazsınız. Çek git der oradan ya. Ben dediğine zaten inanmıyorum ki. Bir ateisti aldatamazsınız. Bir deisti aldatamazsınız. Ama dine saygısı olan insanı aldatırsınız. Onun için Cenab-ı Hak burada taraf oluyor. Diyor ki sizi benimle aldatacaklar. Biliyor ki Cenab-ı Hak, Yüce Tanrı biliyor ki benimle aldattıkları esas bana gönül veren, bana inanan insanlar olacaktır. Onlar bana değer verdiği için benimle aldı. Besmele'yi çektim mi adamın ayaklarının bağı çözülüyor. Bakın Türkiye'ye. Türkiye'nin daha Kurtuluş Savaşı öncesinden beri küresel tezgahlar dahil neyle aldatıldığına bir bakın. Milli mücadelesine bir ülkenin, bir ülkenin milli mücadelesine, yani analarının, avratlarının, şereflerinin, haysiyetlerinin çiğnenmesini engelleyen, bertaraf etmek isteyen bir mücadeleye Cüneyt Bey neyle karşı çıktılar? Allah ile aldatmayla karşı çıktılar. Nasıl? Şeyhülislam'a fetva imzalatarak. Nasıl? Dinileştirdikleri aslında tamamen dine yalan söyletmek olan halifeliği kullanarak. Neyle aldattılar? Kuvayi Milliyeciler, milli mücadeleciler eşkıyadır.
Evet.
Bunların e, dini imanı yoktur. Bunlar dine karşı adamlardır diyerek. Neyle aldattılar? Ecdadınızın dinine, yoluna sadık çıkın. Yoksa Allah'ın gazabına uğrarsınız diyerek. Neyle aldattılar? Daha geriye de gideceğiz. Şeriat çiğneniyor. Şeriatı İngiliz, İngiltere koruyacak. Diğer bütün dominyonlarında koruduğu gibi, sömürgelerinde koruduğu gibi. İslam'ın esas hamisi İngiltere'dir. Bu milli mücadeleci Mustafa Kemal'in etrafındaki eşkıya şeriata karşıdır. Bunlar şeriatla e, bağdaşmayan insan. Bakın hep hep Allah motifini. Zaten Şeyhülislam denen haine Dürrizade'ye bu fetvayı din adına imzalattıklarında işi bitirdiler.
Evet. Peki şu anda da farklı bir tartışma var. Ben hemen biraz güncel bir tartışmaya geleyim.
Evet.
Ee, şu anda mesela geçtiğimiz günlerde gazeteci Fatih Altaylı kendi programı Kanal bir'de yayınlanan Teke Tek programında bir genç bir e, hanımı çıkarttı ve dedi ki ben dedi Hümeyni'yi Atatürk'ten daha çok seviyorum çünkü dine daha çok e, sahip çıkıyor.
Mesela çok güzel. Buyurun.
Siz ne düşünüyorsunuz bu tartışma hakkında?
Bakın ne düşünüyorum? Bu insanlık tarihinde görülebilecek en büyük hezeyanlardan, en büyük aldanışlardan, en büyük şuursuzluklardan biri ve imansızlıklardan biridir. Tabii ben bu suçu o çocuklara yüklemiyorum. Yaşlarını bilmiyorum ama çocuklar diyorum. Herhalde e, genç arkadaşlar diye.
Genç arkadaşlar diyelim. Evet.
Bunları bu hale kim getirdi? Ben bunun bunun peşindeyim. Bunların sırtından iktidar devşirenlerin peşindeyim. Esas onlardır takip edilmesi gereken. Bunlar aldatıldı. Şimdi bakın, Kuran der ki, benim bir tane düşmanım vardır, zulüm. Onun için habire ben söylüyorum, İslam anti-emperyalist bir dindir. Emperyalizme dost olan bir adamın Kur'an'a iman etmesi mümkün değil.
Evet.
Çünkü en büyük düşmanı zulümdür. Ya emperyalizmde zulmün zaten kurumsallaşmışıdır. Şimdi bakın, bir Müslümanlık adına konuşan ve bir metre bezden duyduğu rahatsızlığı gündeme getirerek en büyük düşmanı olan İslam'ın zulme karşı çıkmış ve onu tepelemiş ve Süleymaniye'nin şurada Süleymaniye'nin ve şurada Sultanahmet'in hemen yanımızda minaresine haç takmak üzere Haliç'e gemilerini demirlemiş adamları oradan kaçırıp o minarelere haç takılmasını önlemiş adamı eleştiriyor, hatta ona hakaret ediyor ve
Evet. Hakaret etmiyor. Sevmediğini belirtiyor. Sevmeme hakkı var mı?
efendim bakın başka hakaret ederse suç olur.
Sevmiyor. Evet. Evet. Ama sevme, mesela bugün bir soruşturma açıldı.
E ne diyor? Sevmeme, sevmeme.
Tam bu bir tartışma var. Bu dediklerinizin dışında bir şey söylüyorum ben şu anda.
Şimdi bir defa işin ruhunu görelim. Atatürk'ü esasında başının üstüne tac etmesi lazım. Hümeyni, bak ne onun mezhebinden ne meşrebinden. Ve Hümeyni'nin emperyalizmin Fransa'da e, besleyip koruyup yetiştirdiği ve Müslüman dünyanın üstüne salıp sonra da onun şahsında İslam'a hakaretler yağdırdığı, İslam'ı tetiş ve terör dini olarak, İslam'ı ortaçağ hatta yontmataş devri dini olarak tanıttığı, yani kullandıkları bir adam. Şimdi onu seviyor, Ama Sultanahmet Camii'nin minaresine haç takılmasını önleyen adamı ve anasının nenesinin ırzına tecavüz etmek üzere Eskişehir Ankara'ya kadar sokulanları oradan kovanları sevmiyorum diyor. Niçin? Allah ile aldatılmış. Ne demişler ona? Atatürk rakı içerdi. Atatürk işte bizi batıya yaklaştırdı. Atatürk sarığı kaldırdı, tekkeleri kaldırdı. Bilmez ki tekkeleri Atatürk'ten yüz sene önce tasavvufun en büyük isimlerinden biri olan Kuşadalı İbrahim kapattı. Ve buralar meyhane, kerhaneye döndürüldü. Buralardan hayır gelmez, kapatın buraları dedi. Atatürk yüz sene sonra bunun tescilini yaptı. Şimdi bunları bilmiyorlar. Bu bilgi kirliliği, bu aldatma, bu yanlış yönlendirme, dışarıdan kotarılan Türkiye'ye e, tasallut şeklinde yürütülen bir programın parçaları bunlar. Şimdi bunu bilmiyor. Ama neyi kullanıyorlar? O çocuğu bir